Geliyor, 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 geliyor. Çok güzel ya. Kayıtta mıyız? Merhaba arkadaşlar. Bugün Hırvatistan'ın Bol Adası'na gidiyoruz.
I see the light inside you, brighter than the skies. Hold on, just let us escape and fly away tonight. We have the world in our sight, and I know together we'll be alright. Can you see forever we will go?
Feribota bindik ama aslında arabalı feribot. Motosikletler, arabalar falan hep buradan geçiyor. İşte merdiven var. Burası da ana salon. Ve şimdi de en üst kata çıktım. Bu arada isteyen istediği yere oturuyor. Hiçbir koltuk şeyi falan yok. Köpeklere aşağıda izin verilmiyor. Daha doğrusu tüm evcil hayvanlar aşağıda izin verilmiyor. Burada da her şey serbest. Muhtemelen ben de burada olacağım. Ve hareket ettik. Şu anda AdriyatikDenizi'ne yelken açıyoruz. Bu arada bu kadar heyecanıma da makul bir açıklama yapmam gerekirse bu bahsettiğim BolAdası benim hep çok merak ettiğim ve gitmek istediğim bir yerde. Şu an orayı göreceğim için çok heyecanlıyım. Yolculuk sanırım bir saatten kısa sürecek ve ben tamamını dışarıda geçirmeyi düşünüyorum. Ve şimdi de odamızın manzarası.
Wow. Tabii her yerde çekirge sesleri var ama çok tatlı ve güzel bir yer. İşte BolAdası. Balkonda şaşıracaksınız ama buzdolabı var. Buzdolabı ve kettle. Hepsini balkona koymuşlar. <laughs> İçi bomboş tabii ki. Biz şimdi sonunda otele ulaştık. Bavullarımızı bıraktık. Şimdi burada yakınlarda bir market varmış. Onu aramaya gidiyoruz. Su ve birkaç yiyecek almamız gerek. Buraya geliş yolunu pek çekemedim. Çünkü gerçekten biraz olaylı geldik. Bavullar, eşyalar falan biraz zor oldu. Yakınlarda bir market varmış. Şimdi marketten bir şeyler alacağız. Biraz da etrafı keşfedip plaja gitmeyi düşünüyoruz. Şimdi çok güzel bir şekilde marketi bulamadık. Hatta kaybolduk. Arkadan birileri geliyor. Şimdi onlara sormayı <laughs> düşünüyorum. Gelin artık teyzeler ya. Biraz da utanıyorum ama... Evet, şimdi sorduk. Bu yönden gideceğiz, sonra da sola dönecekmişiz. Sora sora marketi buluyoruz. Bu arada yolda biraz yokuş, o yüzden şu an gerçekten çok susadım. Her yerde de arı, sinek bir şeyler geçiyor. Allah'ım, ısırılmak istemiyorum. Şöyle değişik yollara geldik ama hala da hiçbir market, medeniyet, herhangi bir belirti yok. Arıyoruz. Ve Zafer, Tommy Market. Ah, Allah'ım kalbim.
Epilogue.
Ve şimdi Bol Adası'nın en ünlü plajı Zlatni Rat'a gidiyoruz. Bizi götürecek tren de tam olarak bu. Ve trendeyiz. Zlatni Rat plajına gidiyoruz. Şu an tren hareket etti. Gidiyoruz. Bol merkezden Zlatni Rat plajı 2 kilometreymiş ama sırf ormanlık yollar. Aşırı sallanıyor. Bu arada Bol merkezden sizi Zlatni Rat plajına ulaştıran trenin fiyatı 20 kuna. Ama eğer gidiş dönüş alırsanız o zaman tanesi 15 kunaya denk geliyor. Yani gidiş dönüşü 30 kunaya alabiliyorsunuz. Bu arada burada her yerde kuna para birimi geçiyor. O da yaklaşık 1.20 Türk lirasına falan denk geliyor. Şöyle şöyle ormanlık yollardan dolaşa dolaşa.
Ve Zlatni Rat plajının efsane turkuaz rengi denizi şu an göründü. Zaten en dibine kadar araç girmiyormuş. Bu küçük trenle bizi tahminim buralarda bir yerde bırakacak. Aşağı kadar da yürüyerek ineceğiz. Masmavi ya. Ve sonunda ulaştık. Adriyatik'in sembolü olan bu V şeklindeki uç ya da burun diyeyim. Şu anda karşınızda. Ve taşlık yollardan yürüye yürüye efsane Zlatni Rat plajına ulaştık. Şu an burası gerçekten çok sakin. Ama şunu söylemeliyim. Şu taşlarda yürümek çok da kolay değil.
A few moments later.
Uf, çok güzel ya. Aman Allah'ım, çok güzel. Ben şu an izlerken kendimden geçtim. Bilmiyorum kamerayı, telefon kamerasından ne kadar çekebiliyorum ama.
80,000 impressions later.
Şuna bakar mısınız? Adam resmen uçma hissini yaşadı yani bu dünyada.
Early the next morning.
V şeklindeki uçağı ve yanında da uçan biri. Geliyor, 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 geliyor. Beni benden aldın ya. Yemin ederim beni benden aldın.
Later that same evening.
Bol akşamlar cidden çok sakin ve kafa dinlemelik bir yermiş. Hiç açıkçası böyle beklemiyordum. Şuralarda kafe, publar vesaire bir şeyler var ama neredeyse kimse yok ve gerçekten çok sessiz. Çok sessiz, cidden çok sessiz buralar. Şu an bir altı şehir merkezi ve biz de şu an odaya gidiyoruz ama gördüğünüz gibi burada saat 10'da hayat durmuş durumda. Ben de fırsattan istifade bugün biraz erken yatıp uykumu almayı düşünüyorum inşallah. Çünkü yarın tekrardan yolculuk var. Yarın da buradan Hvar Adası'na geçiyoruz. İnsan yok ama ben yine de burada kendime bir yoldaş buldum. Gitme. Pist. Pist. Korkuyor galiba. Böyle kedileri de korkutmak istemiyorum. Ya. Üzdü.
I see the light inside you, brighter than the skies. Hold on, just let us escape and fly away tonight. We have the world in
Şu an ilk video çekmemin birazcık şeyini yaşıyorum. Kayıtta mıyız? Utandım. <laughs> Oradan otobüs yine utandım. <laughs> Utandım. Heyecanlı yaşıyorum. Sen çekince utanıyorum. Ve neden sürekli 32 dişim gerçekten bilmiyorum. Gelin artık teyzeler ya, teyzeler ya. Yolda biraz yokuş, o yüzden şu an gerçekten çok susadım. Her yerde de arı, sinek bir şeyler geçiyor. İçimden öyle geliyor.